İkincisi ise Allah'a ortak koşan bir kimse kardeşler Allah'tan başkasına ibadet etmiş olur. Dikkat edin buraya. Yani hem Allah'a ibadet etmiş olur hem de başkasına ibadet etmiş olur. Allah Azze ve Celle der ki وَعْبُدُ اللّٰهَ وَلَا تُشْرِكُ بِهِ شَيْئًا. Yalnızca, sadece Allah'a ibadet edin ve ona hiçbir şey şirk koşmayın diyor. Yani ibadetin tamamını kendisine istiyor alemlerin Rabbi olan Allah Azze ve Celle. Kul innema umirtu en a'budallaha ve la uşrike bih. Ey Nebi, ey Resul, ben yalnızca Allah'a ibadet etmek ve ona ortak koşmamakla emrolundum de. Yani Nebiye Allah Azze ve Celle bunu emrediyor. Bunun dışında başka bir ayette فَمَنْ كَانَ يَرْجُ لِقَاءَ رَبِّهِ فَلْيَعْمَلْ عَمَلًا صَالِحًا وَلَا يُشْرِكْ بِعِبَادَةِ رَبِّهِ أَحَدًا. Kim Allah Azze ve Celle'ye kavuşmayı arzu ediyorsa, umuyorsa salih amel işlesin ve ibadette Rabbine hiç kimseyi şirk koşmasın diyor. Bakın şuraya dikkat edin. Allah Subhanahu ve Teala bazı şeylerde insana, Ademoğluna izin veriyor, affediyor, müsaade ediyor. Ama şirk konusunda Allah Azze ve Celle hiç kimseye bu konuda tahammül etmiyor ve affetmiyor. Burası üzerinde düşünülmesi gereken bir noktadır.